Türk insanı kanalı aylık geliriniz, en tecrübeli olduğunuz konu. Heh.
Hangi konuda tecrübelisiniz?
Hangi konuda tecrübeli? Laf sokma.
Nasıl sokarsın?
Soktum mu tam sokarım.
Hangi konuda?
Tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Öğretmenim, öğretmenlik mesleğinde tecrübeliyim. Sınıf öğretmeniyim, uzmanım çünkü. Değişime de açık bir öğretmenim. 32 yıllık öğretmenim.
En tecrübeli olduğunuz konu hangisidir?
Tır şoförlüğü, uluslararası. İyi sürerim Allah'a şükür.
O usta şoförlüğünüze dair bir şey paylaşmak ister misiniz? Şöyle oldu da şöyle çevirdim oradan.
Tabii ki kaza yaptım ben. Ama kayarak kaza yaptım Rusya'da.
Bu hayatta en tecrübeli olduğum konu yılmak galiba. Yani çok yani nasıl yıkım.
Aga be, gel lan sen de bir rakı içelim be. Yıkığım deme oğlum kendine. Yıkık mıkık değilsin lan.
Beni zamanla çok üzdüler. O yüzden.
Onların ben amına koyayım.
Bayağı da acısı da sürüyor hala. Yani ne bileyim.
Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Kız düşürmek.
Bir az öncekinin derdine bak. Bir şimdikinin derdine bak ya.
Nasıl düşürürsün?
Bakışlarımla düşürüyorum genelde yani. Sosyal medyada tanışıp buluşmayı isterim. Buluşursa yandı. <laughs> Direkt yani gitti bitti. O düştü bir kere.
Şimdi şu vizörü şurayı O kızın gözleri olarak düşün.
Tamam.
Ve ilk tanışmaya
Bak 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 bak. Bu ne amına koyayım, bu mont ne ya? Şş, reis.
Gittiniz. Nasıl bakarsın?
Güzel baktın mı?
Almanca'da yani tabii güvenirim. Aa, gramer konusunda kendime güveniyorum. Yani.
Ich bin sarı mikrofon.
Ja. <laughs> Ich habe kennengelernt.
Yani flüt çalıyorum. Müzikle ilgileniyorum.
Dost kazığında evet. Çok tecrübeliyim. Ya daha çok iyi kazık yerim. <laughs> Evet, iyi kazık yerim.
Hayatta en tecrübeli olduğum konu iddia oynuyorduk, iddiayı bıraktık. Evet, evet tutturuyordum. Ben çok atmam, 3 lira atarım, 5 lira atarım, çok atmam.
Zalep yapmak, yazları da mısır dondurma satmak.
En tecrübeli olduğum şey saç tıraşı. Çok severim yani kesmeyi.
Hayatta en tecrübeli olduğunuz şey nedir?
Okul hayatım. <laughs> Şu anda başka şehirde okuyorum.
Hangi şehir?
İzmir. Hayatta kalmayı <laughs> öğreniyorum. Sürünüyoruz daha çok.
Üniversite hayatı sana ne öğretti?
En çok tutumlu olmayı öğretti. Makarna yapmayı öğretti hayat bize. <laughs> 41 çeşit yumurta yapmayı <laughs> öğretti.
Bu hayatta
Vay kardeşim yılan. Vur tecrübeni gelsin.
Tecrübeli olduğunuz şey nedir?
Kızlar.
Nasıl yani?
Hadi bakayım.
Kızların dilinden anlayabilirim. Yani onu da bir tecrübe edinmişim.
Tüyo verir misin?
Mesela sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp? Böyle mesela bayağı kız düşürebilirsiniz.
Ben
Jirox mu? Kız düşürme taktiğini aldınız mı? Bundan sonra limon davası bitmiştir arkadaşlar. Sen sap ben sap. WhatsApp.
Çok kurnazım. Kurnaz
Bu da
olmayı çok iyi bilirim.
Yaptığın en son kurnazlık
Yaptığım en son kurnazlık arkadaşımı dolandırmaktı yani. Arkadaşımı dolandırdım.
TikTok. Yani dans videoları çekerim.
Bravo amına koyayım.
Düş görürken düşmek. Hemen açıklıyorum. Mesela bulutların üzerinde hissederken bir anda yere çakılıyorsun ya. O konuda çok tecrübeli olduğumu düşünüyorum kesinlikle. Kalktığımda tekrar yükseğe çıkıyorum, sonra bir daha düşüyorum. <laughs> Bulutların üstünden yere çakılıyorum.
En tecrübeli olduğum konu.
Sikiş diyecek gibi bir hali var.
Çok iyi dolgu yaparım bu arada. 3 yıl sonra, 3 yıl mı? Evet, 3 yıl sonra şeyimi de unuttum. <laughs> Mesleğimi kaç yıl olduğunu unuttum. <laughs> Diş hekimi olacağım, evet. Hadi abi.
Efendim hangi konuda çok tecrübelisiniz?
Dini konuda güvenirim kendime. Çok şükür Kur'an'ı öğrendim. Allah'ın vahyettiği vahiy ile iç içeyim. Bütün vahiyleri, ayetleri.
Kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i elimden geldiğince öğrendik, okuduk. Elimizden geldiğince yaşamaya çalışıyoruz.
Hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Yalan söylemek. Nasıl söylerim? Ya mesela eve geç kaldım da anneme. Bir sürü bahane.
Ben insan taciz etmek.
Oğlum bu ne amına koyayım? Arkadaşımı dolandırıyorum, yalan söylüyorum, taciz etmeye bayılıyorum falan. Bu ne pislik bir ülke olmuş ya.
Ne diyeyim, evine gitmek. Evet, taciz ederim. Taciz ederim. Taciz ederim.
En tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Matematik.
Anne azarı. Anneden çok yani yerim.
Artık garibim.
Tecrübeliyim ama annem beni sever.
11 kere 11.
121.
Hangi konuda? Futbol konusunda. Yani kulüplerde oynamıştım. Yakın takip ediyorum.
Ben yemek konusunda. Yani zaten bölümüm de o.
Kendi alanımla ilgili tecrübeliyim. Jeoloji mühendisiyim. Bu konuda bilgim var. Bunun dışında ailem çiftçilik yapıyor. Çiftçilik konusunda da bilgi ve tecrübem var.
Spor konusunda iyiyim. Branşım karate benim. Yani
Ay!
şu an için en tecrübeli olduğum kısımlardan birisi o.
Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Tam bir loadinglik kısım değil mi ya? Dolacak böyle.
Efendilik.
Hangi konuda çok tecrübelisiniz?
Helal be.
Kızlar konusunda daha tecrübeliyim.
12 yıldır çalıştım diyebilirim herhalde parfüm kokusu. Yani nasıl bir insan otogaleride arabanın pahalısı kalitesini anlar. Ben de parfümde tecrübem var diye düşünüyorum.
Müzik diyelim. Mesela müzik kültürü.
Bence kimse tecrübeli değildir. Her şeyde bir tecrübeli, bilgiliyim der ama yanıldığı da olur.
Ben mesleğim konusunda tecrübeliyim. Otobüs şoförüyüm. 41 senelik otobüs şoförüyüm.
Ne tatlı çocuk lan.
Kendimi bazı ortamlarda zeki bulabiliyorum.
Hayatta en tecrübeli olduğum konu nedir? Beşiktaş'ı sevmek.
En tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Hayat şartları.
Neler mesela?
Her türlü yaşantı şekilleri, bütçene göre hareket etmek.
Yaşantı şekline göre hareket etmek odur.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben emekliyim.
Nereden?
Yağ fabrikasından. 2010'dan beri emekliyim. Ve şu anki emekliliğin tadını çıkartmaktayım. Tabii bütçem itibarında sürdürüyorum. Yetmez demiyorum. Şükretmesini de biliyorum olduğu kadar. Olan imkanlar altında yaşamayı devam ettiriyorum. Milyar da olsa bir insana yetmez. 1 milyar da olsa gene yetmez.
Şiir şiir. Evet. Hoşça kal erguvan kokulu kadın. Ben sana kıyı olmaya geldim. Sense bentlerimi yıkıp gittin. Ekmek kırıntılarına gelen karıncalar misali. Sana geldim. Sen bana hayal kurmayı öğrettin. Zafer şarkılarını haykırmayı, gizli gizli devrik cümleler yazmayı. Dipnot düşmüşsün. Beni dipsiz bir kuyuya atar
Dipnot düşmüşsün. Beni
gibi. Üşüyorum ve kum saatim de kırıldı. Bütün sevişmelerimizin tek tanığı Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosunu yakıp kül etmişsin. Bir cinayet ancak bu kadar kusursuz işlenir. Meğer kelebekler de öldürür.
Nereliyiz efendim?
Helal lan. Adam laps diye koydu vallahi şiiri. Annost 6. ayını yenilemiş kardeşimsin. Ufuk 5 lira oğlum. Selam kolay gelsin ok bay. CPW Onur 2. ayını TR demiş nice mutlu aylara yıllara. Lost Loves 3 lira olmuş, koronavirüs sıcakta yaşamıyormuş sanırsam. Ya biz herkes bir yazı bekliyor ama. Hayırlısı.
Diyarbakır.
Diyarbakır'a kucak dolusu selamlar.
Diyarbakır'a selamlar. Dümen o yaz olayı. Ben de evet ya yani.